Tam 17 Aralık 1927'de Mustafa Kemal Atatürk Beşli'de şunu diyor. Efendiler, biz tekke ve zaviyeleri din düşmanı olduğumuz için değil, bilakis bu tip yapılar din ve devlet düşmanı olduğu Selçuklu ve Osmanlı'yı bu yüzden batırdığı için yasakladık. Çok değil, 100 yıla kalmadan eğer bu sözlerime dikkat etmeseniz göreceksiniz ki bazı kişiler bazı cemaatlerle bir araya gelerek bizlerin din düşmanı olduğu öne sürecek, sizlerin oyunu alarak başa geçecek. Ama sıra devlet bölüşmesine geldiğinde birbirine düşecekler. Ayrıca unutmayın ki o gün geldiğinde her bir taraf diğer tarafı dinsizlikle suçlamaktan geri kalmayacaktır. Yani 90 yıl önce Atatürk bugünü görmüştü.